Evet arkadaşlar, bugün sizinle birlikte PES 2020 çekeceğiz. Kanala
2021. Hadi.
abone olmayı unutmayın, beğenmeyi unutmayın. Bu videodan 15 like gelirse yeni kapışma ligi gelebilir. Abi bir kadrosunu gösterirken bu oyun başka saçma sapan bir şeyler yapıyor ama ben de
Maç başladı.
Ne oynuyorsun lan?
Benim kanalımda içinde pusuda olun. Benle Aras ilk kapışma ligimizi attık. O maçtan çok harika şeyler çıktı. Kesinlikle izlemelisiniz.
Maradona'ya şov yaptım da.
Ronaldo'nun rövaşatasını izlemek isterseniz o videoya gidin.
Sanki çok güzeldi de.
<laughs>
Sanki çok güzeldi.
Tabii kendisi atamayınca böyle.
Ya o efsane.
Evet, Aras başlıyor. Spikerlik bende kardeşim.
Ne demiş kardeşim?
Maradona, Zico, Zico Miko Chico. Aa, ben direkt foul yaptım ya. Pedro araya girdik. Maradona, işte Maradona'dan çok korkuyoruz. Onu söylüyoruz. Bak yine başladı. Lan ne yapıyor?
<gasps>
Ama kalede Alisson'umuz var.
Keşke bana çıksa. En sevdiğim kaleci. İnsana çıkmaz ya.
Aras bakan kornerden ne yapabileceksin? Böyle şöyle yapacağım. Aras ortasını ön direğe doğru denedi. Kucağına çıkaramadı. Bir korner daha mı?
Ben
Kısa köşe vuruşuna tıkla, adam gelecek hemen.
ne kadar nereye gideceğimizi.
Köşe vuruşuna kısa köşe kısa köşe. Adam geliyor bak. Görüyor musun adamı? Adam benimki de gelsin şöyle. Kullan kullan geliyor.
Neden?
Hadi kullan. Aras fake yaptı bize. Ama biz yer miyiz? Lan! Yiyecektik az kalsın. Lan! <laughs> Ne oldu lan orada?
Oğlum ya.
Aras yine korner kullanıyor. Bu sefer boş kalsın. Sert oldu. Şimdi kontrol oynayalım. Messi, Ronaldo bir şeyler yapın ya.
Gol hocam ya. Hocam kimdi onu da bilmiyorum ya.
Messi'ye bir kez isteyen bu videoya like atın. Oğlum kale sana da ya. Lan! Herkesi çarptı gözüne. Dybala, Gentile. Lan iki kişi lan. Maradona.
Maradona'yı seviyorum.
Bak Depol'a bastı.
Messi, Messi, Iniesta'ya geçti. Messi.
O kadar ondan da vurulmaz kardeş.
<laughs> Van Basten'e güveniyoruz.
Kesin dostum. Belki ben dostum.
Van Basten'e verdi. Aras 2 saat bekliyor ki.
Ay! Lan!
At alamadım ya. <laughs> Orada bekledim öyle. Topu alsın diye alamadım. Şimdi Zico. Zico. <laughs> Maradona. Uy. Zidane. Şimdi Ronaldo. Ronaldo. Messi'ye doğru geldi şimdi Ronaldo. Şimdi Hector Bellerin. Iniesta. Uy, Alisson ne çıkardı? Iniesta yine başka Paco Aras. Ya o ne? Lan? Lan oğlum. Dybala. Şimdi Van Basten hücumda tek. Denaya kimmiş? Messi. Ak oradan çocuğum. Ak. Ak. Koş. Koş. Messi vur. Hector Bellerin çıkardı. Şimdi buradan açtı ama. Çıkmasından tut lan onu. Tut lan. Çıktı. Şimdi Maradona kullanıyor taç atışını. Oha. Zico'ya kadar topu attı ama araya giren Pjanic. Messi. Messi. Güzel bir hareket.
Başka beşte.
Paslaşmalar. Van Basten. Donnarumma ondan önce araya girdi. Aras'ın kanalında güzel videolar. Neyse. İlk yarı 0. Ama ikinci yarıda yapacağım değişiklikler oyunun kaderiyle oynayacağız. Messi varsa kalsın. <laughs>
Alsana Aras.
Evet, devam ediyoruz. Abimin kadrosunu gösterelim hemen.
Evet arkadaşlar, oyuna yeni değişikliklerimi yaptım. Hadi geliyorum.
Hadi bakalım başlayalım maça.
Şimdi. Evet arkadaşlar, şuna birkaç gol atalım.
Şuna bakalım.
Ya hadi hadi.
Önemli ama.
Hadi.
Tamam arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şimdi Aras korkuyor, o yüzden 2 saat girmiyor.
Yo.
Şimdi ona ben gollerimi soktum olsun. Owen oyuna soktum efsane. Matic. Mkhitaryan. Lan ben Mkhitaryan'ı niye soktum?
Sokmuşsun işte.
Yani ben onu Pedro sandım.
Görmedin mi?
Evet, adamın oyuna soktum. Hakan. Hakan oldu artık. Hakan vur Pedro.
Evet.
Avustralya'sa ne verir? Şöyle. Şöyle Alison'un yerine. Alison'un hücuma kadar çıktı. Şimdi Hector. Hector'dan Messi'ye. Messi'den Mkhitaryan'a. Mkhitaryan bir şeyler yapıyor. Ben ona garanti gol demiştim. Pedro. Maradona.
Ne oldu?
Maradona.
Tam yutarken giremiyorum. Direkt yedi.
Ne diyor
Öldüğümüzde de
Evet hadi, hiç galibiyetin yok.
Galibiyetimin olması ilk kez olmadı ama.
Allah kahretsin böyle işi.
Messi, Messi. Messi, Messi.
Temiz temiz bir gol daha atalım.
Temiz golünü çaktı.
Görmemek için şu dili şunu da şuraya koyayım.
<laughs>
<laughs> Görmemek için.
Aras'ın hala şansı var mı? Bakalım. Aras'ın hala bir 10 dakika gol atma şansı var.
<laughs>
At artık yoksa zamanın gitti. Aslında gitmedi. Aslında hala. <laughs> Lan bak yine mi? Lan! <laughs> Olmadı.
Oğlum şut yapacağıma baskı demişim ya ben.
<laughs>
Değişik kazandım.
Hiçbir pas geçmiyor.
<laughs> Allah Allah bebeğim Allah.
Oğlum sarı Oo, Maradona orada ayakta kaldı topu.
Bir sana ya. Oğlum gerçekteki gibi yapmışlar lan. Maradona'yı yedek getirmeye çalışıyorlar.
Koş Messi. Koş abi. Koş.
Bir maç daha geliyor şimdi. Görürsünüz.
Evet arkadaşlar, kanallarımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Kapat açma.
Oğlum hayır lan diğer maça gidiyoruz. Diğer maça geliyoruz.